كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Yüce Gönül Köprüsü Derneği olarak bugün Miraç Kandili, bugün Efendimizin, Peygamber Efendimizin Mescid-i Aksa'dan yükselişi, Allah'a kavuşması bu gece. Evet, Yüce Gönül Köprüsü Derneği olarak bu akşam 500 kişilik yetimhanemizdeyiz. Yemeklerinizi ikram edeceğiz. Allah bağışçılarımızdan razı olsun. Evet, şöyle isimlerini gösterelim, yemeklerimizi gösterelim. Remzi Coşkun, Ahmet Kotan, Emine Demir, Cemal Güven, Emre Yedier, Züleyha Trabzonlu, Emir Artık, Ömer Yılmaz, Adem Kızı Havva Salman, Semih Özkan, Ömer Yol Koldaş, Sebahat Koldaş, Hakan Hacı Bekiroğlu, Mustafa Uyar, Remzi Balı, Tekin Erçetin, Serkan Basın, merhum Mehmet Karagöz, Zivender Durdağı, Zehra Kahya, Yunus Suat, Osman Debedibi, Ali Kandil, Mesut Karaca, Hilal Karaca, Sabahat Yılmaz, Ahmet Tatari. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eylesin. Sağ kalanlara selamet eylesin. Rabbim bu yemeğin bağışında bulunan siz değerli ablalarımıza, annelerimize, abilerimize, büyüklerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Afrika Çad'da Eşşarika Yetimhanesi'nde tüm Yüce Gönül Köprüsü Derneği bağışçılarına selam olsun diyoruz. Şimdi Miraç gününde yemek ikramımıza başlıyoruz inşallah. Bismillah. Evet, Yüce Gönül Köprüsü Derneği olarak yemeklerimiz, ikramlarınız bugünkü Miraç gecesindeki, Miraç günündeki yemeklerimiz verilmeye başlandı. İftarlarımızı, yemeklerimizi. Burada hepsi yetim. Tam 500 tane yetim var burada. Allah kabul etsin. Allah Yüce Gönül Köprüsü Derneğimizin tüm bağışlarından Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin Rabbim. Bugün Efendimizin Mevlamızla görüştüğü, konuştuğu bir gün. Mekandan münezzeh Allah'ımız. Bugün İsra gecesi. Peygamber Efendimizin beş vakit namazın Farz olduğu gece, işte bugün Miraç gününde Yüce Gönül Köprüsü Derneğimizin bağışlarına Allah razı olsun. Yemeklerimiz şu anda Afrika Çad'da, ikramlarımız işte bu evlatlarımıza, bu kardeşlerimize. Onlar sizlere çok dua ediyorlar. Onlar sizlere çok teşekkür ediyorlar. Bugün bizleri unutmadınız dediler bize az önce. Allah razı olsun efendim. Allah kabul etsin.
قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله.
Evet, Yüce Gönül Köprüsü Derneği olarak yemeklerimizi evlatlarımızın huzuruna, onların şu anda hasırlarına koyduk. Şimdi Bismillah diyeceğiz. Yetimhanemizin hocası Ömer hocamız bizlere dua edecek. Amin.
Amin.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
إنك أنت العفو الكريم. الإخوة الآمنون بهذا الإحسان يجزيهم خيرا.
Amin.
لنا من أمثالهم. اللهم أموالهم يا رب العالمين. رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
Ya Allah, Bismillah.
كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا.